Değerli izleyicilerimiz, bu videomuzda elektrikli bisikletlerin akıllı beyinleri, elektrikli bisiklet motorunun nasıl sürdüğünü göstereceğim. Bakın şu anda son sürat gaz veriyor. Biz her fazına bir tane ampul bağladık. Şu anda ben potansiyometre ile kontrol ediyorum. Gittikçe gazı düşürdüğümü hayal edin. Şu an siz çok az gaz veriyormuşsunuz gibi düşünün. Bakın sırayla bütün fazlara elektriği dağıtıyor. Bu şekilde motorun dönmesi sağlanıyor. Bakın şu an daha da düşürdüm herzini. Şu an daha bariz gözüküyor bakın.